Antalya'dan son notları alacağız. Bu kapanma sürecinde özellikle oteller nasıl hizmet verecekler? on yedi gün sonraki döneme oteller nasıl hazırlanıyor? Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği Başkanı Kaan KAVALOĞLU bugün işin sırrında bizlerle. Kaan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi önce şunu sormak istiyorum. Bugün gazetelerde özellikle bu on yedi günlük tam kapanma sürecinde insanların on yedi gün boyunca otellerde kalacağına ve otellerin buna özel paketler hazırladığına ilişkin haberler vardı. Sizin tarafınız, özellikle siz biraz da Antalya bölgesindesiniz tabii ki. Buradaki durum nedir şu an? Bu on yedi günlük süreçte nasıl hizmet verecek oteller?
Açık olan oteller aynı şekilde tüm hizmetlerini vermeye devam ediyorlar. Şu anda da zaten otellerimizde e, yabancı turistlerle beraber e, biraz Polonyalı, biraz e, Ukraynalı, Kazakistanlı ve Baltık ülkelerinden misafirlerimiz var. Çok az sayıda olsa Almanya'dan misafirlerimiz var ve tabii ki yerli misafirlerimiz var otellerimizde. Şu anda herkes hizmetlerini vermeye devam ediyor. Biliyorsunuz güvenli e, turizm sertifikası programı gereği bütün kurallara uyularak e, en az e, dünyaya örnek olmuş bir projeyle birlikte herkese aynı eşit oranda hizmet vermeye çalışan bir sistem var. Tabii ki son döneme kadar özellikle Rusya ve iç pazar Antalya'daki otellerin ana kaynağıydı. Bu kaynakların ikisi de özellikle kapanma döneminden sonra yurt içi pazar hemen hemen e, kesildi. Yani ben şimdi Bodrum haberlerinizi izledim. E, Bodrum'a böyle bir akın var ama Antalya'da böyle bir akın yok. Tabii gerçi Antalya çok büyük bir coğrafya. Hani Kaş Kalkan'dan bakıp en batısından en doğusundaki Alanya, Gazipaşa'ya kadar bakıldığında e, çok ciddi bir e, potansiyel var Antalya'da. Açık olan otellerin sayısı çok yüksek değil, çok fazla değil. Ama otel doluluklarına baktığımızda da Mayıs ayı ve bayram döneminde otel doluluklarında yüzde on on beş seviyelerinde olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla böyle bir yoğunluk yok. Yani hani insanların tatil beldelerindeki kendi evlerine gitme e, istekleri, arzuları dışındaki e, tatil e, durumunu ben anlatmaya çalışıyorum. Otellerde herhangi bir yoğunluk söz konusu değil. Ama oteller biraz önce de bahsettiğim gibi e, güvenli turizm sertifikası gereği açık olan oteller hizmetlerini vermeye devam ediyorlar. E, biz de aynı şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Şu anda ben bir oteldeyim. Bu otelimizde şu anda seksen tane misafirimiz var. E, dolayısıyla e, ciddi bir personel sayımız var.
Hı hı.
O personel sayısıyla da birlikte insanlara güvenli şekilde tatillerini geçirtmeye çalışıyoruz hep birlikte.
Şimdi Kaan Bey, aslında siz tabii bölgede de en fazla Rus turist ağırlıyorsunuz. Bu sene özellikle Rusya tarafında bir Haziran'a kadar uçuşlar kapalı. Aslında bu tam kapanma sürecinde talep ve beklenen de vaka sayılarının düşmesi ve sonrasında turizm sezonunun daha sağlıklı açılması. Şu an hem İngiltere'den hem Almanya'dan hem Rusya'dan Türkiye'ye bir talep olduğunu biliyoruz ama önce vaka sayılarının düşürülmesi tabii ki önemli bizim için de. Dolayısıyla eğer bu vaka sayıları Söylendiği gibi beş binlerin altına geri çekilirse ya da binli rakamlara gelirse bu sezona ilişkin beklentiniz nedir? Çünkü geçen sene e, bu tam kapanma sürecine benzer, hatta daha ağır bir dönem yaşadık e, Mart-Nisan sürecinde. Haziran'da da beklendiğinden daha iyi gitti turizm. Dolayısıyla bu sene Haziran ve sonrası için beklentiniz nedir?
Tabii ki bizim ana örnek almış olduğumuz yıl iki bin on dokuz yılıdır. Ama Antalya için konuştuğumuzda iki bin yirmi yılına göre bile Antalya şu anda hala geçen senenin yüzde on beş gerisinde, e, Nisan'ın sonu itibariyle. Biliyorsunuz geçen sene Nisan-Mayıs'ta tamamen kapalıydı oteller. Haziran'da çok az bir kısmımız açıldı ve Temmuz-Ağustos itibariyle hizmet verebilme şansımız olmuştu. Bu yıl e, eğer vaka sayıları gerçekten istenilen oranların altına düşerse ben insanların hayallerini Türkiye'de, Antalya'da tatil yapmak olduğunu biliyorum. Bu anlamda da çok ciddi bir e, potansiyel burada tatil yapmak için bizleri bekliyor. Ben Rusya'nın bir Haziran itibariyle açılmasını bekliyorum. Hatta belki daha erken de bir açılma olabilir. Şöyle ki vaka sayıları olumlu bir şekilde aşağıya doğru düştüğünde şu anda Ukrayna açık, Polonya açık. Buradan insanlar e, tatillerini e, tamamen e, turizm sertifikası gereği çok rahat bir şekilde geçirip sağlıklı bir şekilde ülkelerine döndükleri zaman bu açıkçası bizim reklamımız da oluyor. Tüm dünya bizi bu konuda örnek alırken bizim tabii bu on yedi günlük bu kapanma sürecimiz aslında e, olumsuz değil, ileriye dönük olumlu. Yani belirli kısa bir sürede bir olumsuz gibi gözükse de e, bizim özellikle bütün e, kişi sayısına baktığımızda gelirlerimizin çok maksimum düzeyde olduğu dönem Haziran, Temmuz, Ağustos aylarıdır. Bu dönemler için vaka sayılarının düşmesi aslında bizim için çok olumlu olacak. Dolayısıyla ben Haziran ayı itibariyle e, turizm sezonunun tam anlamıyla başlayabileceğini düşünüyorum. Özellikle resort bölgede. Ama şöyle bir e, çekincem de var açıkçası. Her şey tamamen turizme ve e, sağlığa bağlı değil. Bazen siyasi olgular, içinde yaşamış olduğumuz coğrafyadaki siyasi gelişmeler de turizmi maalesef olumsuz yönde etkileyebiliyor. Bu anlamda biz takip ediyoruz. E, o konuların bir kısmı bizim hizmet kalitemizi ve servisimizi aşan nitelikte konular. Ama devletimiz güçlü. Devletimizin bu konuda yapmış olduğu, almış olduğu kararlarında biz de bu ülkenin bireyleri olarak, vatanperver evlatları olarak arkasındayız. Her konuda turizmci hizmet vermeye hazır. Sezonun da bir Haziran itibariyle başlamasını ümit ediyoruz.
Ee, Rusya ve Ukrayna özelinde e, tabii iki bin on dokuz rakamlarınız ve beklentileriniz çok iyiydi. Yani iki bin on dokuz gibi e, bu süreci yaşamasaydık iki bin yirmi yılında o rakamların çok üzerine çıkmak gibi bir hedefiniz vardı Antalya'da. Bu mümkündü de zaten. Ama en azından böyle Rus turist özelinde sormak gerekirse ya da yakın vade İngiliz turist, Rus turist açısından beklentiniz nedir bu sene için? E, en azından geçen seneye kıyasla rakamlarla.
Şimdi iki bin on dokuzda Türkiye'ye yedi milyon Rus turist geldi. Bunun altı milyonu Antalya'ya geldi.
Evet.
iki bin yirmi yılında da Antalya'ya gelen üç buçuk milyon ins-, insanın, turistin bir nokta altı milyonu Rus'tu. Dolayısıyla hani Rusya e, bizim turizm açısından, bizim ülkemiz açısından ve Antalya açısından çok çok önemli, çok değerli. Ama tek pazara bağımlı olmanın bazı kriterleri var, bazı zorlukları var. Bizim Batı Avrupa pazarının da bir an önce açılması lazım. Dolayısıyla Rusya'yı Almanya, İngiltere, Benelux ülkeleri, Baltık ülkeleri ve İskandinav ülkeleri desteklemeli. Ancak bu şekilde biz iki bin on dokuz rakamlarımıza geri dönebileceğiz. Dediğim gibi iki bin yirmi muhteşem bir başlangıç yapmıştık. İlk Ocak, Şubat, Mart ayları o kadar iyiydi ki, hatta Mart'ın ikinci yarısına kadar her şey o kadar iyiydi ki daha henüz şu anda biz o rakamlara ulaşabilmiş değiliz iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi yılının sonrasında bir üç aylık tamamen bir kapanma yaşadık. Şimdi en azından tek tük de olsa turist gelebiliyor. Hani çok büyük rakamlar değil ama gelebiliyor. Yani biz turizmcileri ileriye umutla bakmayı e, bilen e, bir sektörüz.
Evet.
E, eksiklerimiz vardı. O eksiklerimizi tamamladık. Bu tam kapanmayla beraber de tüm dünyaya vaka sayılarımızı düşürerek kendimizi e, kanıtlayacağız. Kendimizi ifade edebileceğiz. Bunun sonrasında da dediğim gibi Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında ben gerçek bir turizm yılı olabileceğine inanıyorum. Ülkemiz açısından turizm finansal anlamda da çok önemli.
Evet.
Psikolojik anlamda da çok önemli. Buraya gelen insanların kendi ülkelerine mutlu, mesut, sağlıklı bir şekilde dönmeleri, ülkemizi desteklemeleri anlamında da çok değerli.
Evet.
Bu konuda da biz hassasiyetleri biliyoruz. Buna göre de tüm hazırlıklarımız tamam. Dediğim gibi önce sağlık, sonra turizm. Bu yıl sadece eğlenmeye değil dinlenmeye gelecek misafirlerimiz. Onların hepsine biz dört dörtlük hizmet vermek için hazırız, bekliyoruz. Otellerimizin bir kısmı kapalı. Açık olacak olan oteller de var. Onlar bir parça ötelediler açılışlarını.
Evet.
Haziran itibariyle Antalya turizm sektörü olarak her şey hazır diyebiliriz.
Kaan Bey, çok teşekkür ederim yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Kaan Kavaloğlu'nu ağırladık Antalya'dan. Oradaki son notları aldık.